Tatilcilerin şikayeti ise şezlong ve şemsiye kiralama bedelleriyle lokanta ve büfelerdeki yüksek fiyatlardı.
Şezlongumu sen nasıl yüz liraya veriyorsun?
Sadece yüzmek için kiralanan iki şezlong ve bir şemsiye fiyatı iki yüz lira.
Bayram tatili nedeniyle biz de birkaç gün dinlenmek istedik. Bunun için sizleri videosuz bıraktık. Değerli kardeşlerim, aslında bu videoyu hazırlama sebebim bayram tatili boyunca yaptığım geziler sonucunda gördüğüm üzücü tabloyla ilgilidir. Meclis komisyonuna sayısız şikayet dilekçelerinin yapıldığı, Türkiye'nin sahillerinin kimin eline geçtiği hakkında sayısız dilekçe verilerek milletimizin bu durumdan şikayetçi olmuş. Bu videoda bunun üzerine hazırlamak istedim. Kuşadası, Datça, Marmaris, Bodrum, Ayvalık, Sarımsaklı plajı dahil olmak üzere birçok yeri gezdim. Bu kadar ili gezerek ailemle birlikte sadece denize uzaktan bakabildik. Uzaktan bakarken bile arabamın yanına gelen mafyavari konuşmayı dahi bilmeyen kişiler tarafından haraç istediler. Aksi halde orada duramayacakmışım. Burası denizden yüz metre kamuya aittir. Yani milletin malıdır. Ne parası istiyorsun sen benden dedim. Saldırmaya kalktılar. Halk plajına indim. İnanın denizin içine kadar bir tarafı oteller, diğer tarafında mafyavari birilerinin eline belediyeler tarafından verilmiş olan şezlong ile plajı kapatma izni sonucunda denize girmek isteyenlerden ya zorunlu şezlong parası vereceksiniz. yüz liradan başlıyor iki yüz elli liraya kadar. beş kişilik bir aile iseniz milyarlarca lira sadece bir gün denize girmek için veriyorsunuz. Açıkçası insanın başının belaya girmemesi elde bile değil. Üstüne basarak söylüyorum. Polis yok, jandarma yok, savcı yok, kanun yok. Resmen dağ başı kanunları plajlarda geçerli halde. Bu plajların yüzde doksanı Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin elinde. Peki devlet bu duruma neden sessiz? Orada benden haraç isteyen, ne olduğu belirsiz, Türkçe dahi konuşamayan kişilere bir zarar verseydi haklı kim çıkacaktı?
Allah'ın denizi, Allah'ın kumu ne olduğu belirsiz kişilere mi dağıtıldı? Haberimiz yok. Plajlar işgal altına alan bu çete kimdir? Buradan soruyorum Sayın İçişleri Bakanımıza. Özellikle Turizm Bakanı'na buradan sesleniyoruz. Türk milletinin sabrı artık bu konuda tükenmek üzere ve sizden bir adım bekleniyor. Ben ailem ile tatile çıktım ama tatil yapamadan geri döndüm. Sebebi ise plajların çeşitli gruplara peşkeş çekilmiş olmasından dolayı. Dünyanın neresinde böyle bir rezaleti görebilirsiniz? Burada C H P'li belediyelere mi kızalım yoksa buna ses çıkartmayan Turizm Bakanlığı'na mı kızalım? Anayasa der ki, buraya dikkat edelim. Anayasanın yedi bin yüz yirmi bir sayılı kıyı kanununa göre kıyı deniz çizgisinden itibaren yüz metre kamuya aittir. Kiraya verilemez. Herhangi bir yapı yapılamaz. Şezlong ve türevi araçlarla kapatılamaz, işletilemez, devredilemez. Eğer zorunluluk durumunda plajın yakınından bir karayolu geçirilmesi gerekiyorsa belediye o yolu geçirdikten sonra tekrar yüz metre kanunu uygulanarak yoldan sonra kalan kaç metre var ise orası da kamu malıdır. Hiç kimsenin tekeline, kullanımına ait değildir. Plaja baraka, işletme ve ahşaptan oluşan bir yapı, betonarme bir yapı inşa edilemez. Tamamen Türk milletinin kullanımına aittir. Evet değerli kardeşlerim, anayasa bu şekil diyor. Şimdi ben bir daha soruyorum. Bu anayasaya göre orada benden haraç isteyen kişilere bir zarar verseydim suçlu kim olacaktı? seksen dört milyonun malını gasp eden bu kişiler kimlerdir? Kırmızı ışıkta geçen bir sürücüye bile acımadan ceza yazabiliyorsanız, her otoyolda yetmiş seksen kuralı koyan E D S'ler var ise ve iki kilometre fazla hızla geçtiğinizde cezayı plakaya yazıp adresine yolluyorsa, aynı şekil kıyı kanunu neden uygulanmayıp Türk milletinin plajları birilerine peşkeş çekiliyor? O zaman anayasa rafa kalktıysa, kullanılmıyorsa herkes kendi kanununu uygulayacak demektir. Bakın bu işin şakası yok. yedi bin yüz yirmi bir sayılı kıyı kanunu gayet açık ve nettir. Uygulanmayacaksa anayasanın ne hükmü kalmıştı? O zaman millet kendi kanununu uygulayıp plajları temizlesin mi? Bunu mu istiyorsunuz? Kaçak bir yapı kendi arazinize yapsanız bile belediye bir gün sonra kapınıza çöküp dozerle yerle bir ederken seksen dört milyon vatandaşımızın tapulu malı olan denizden yüz metre geriye kadar olan kıyı şeridi, plaj, kumsal başkaları tarafından işgal edilirken Türk milletinden para kesmeye kalkanlara neden bir ceza verilmez? Biz bunu merak ediyoruz. Görüntülerde zaten izlediniz. Görüntüleri koymasaydık bile bunu hepiniz biliyorsunuz. İşin en kötü tarafı bir şehit ailesi veya bir gazimiz dur bir kafamı dinleyeyim, bir günlüğüne plaja gidip denize gireyim dese ve plaja indiğinde birileri haraç kesmeye kalksa ve plajı tamamen şezlonglarla kapatıp Türk milletinden para kesilmeye kalktığını görse kahrolmaz mı?
Demez mi? Ben bunun için mi canımı ortaya koydum? Gazi oldum. Milletin plaja bile giremesin diye mi mücadele ettim? Bakın bunu sadece Ege ve Akdeniz plajları için söylemiyorum. İstanbul'daki plajlardan tutun Karadeniz'e varıncaya kadar kısacası Türk milletinin bütün plajları resmen ele geçirilmiş durumda. Milletimiz haraca bağlanmaya kalkılıyor. Ve bu işin en acı tarafı anayasanın yedi bin yüz yirmi bir sayılı kıyı kanunu bile rafa kalkmış durumda. Bir sevindirici haber olarak şunu söyleyebilirim ki videomuzun başında dinlediğiniz haber doğrultusunda milletimizin meclise gönderdiği yoğun dilekçeler sayesinde bu konu hakkında bir çalışma başlatılmış durumda.
İçişleri Bakanlığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sahil raporu sundu. Raporda şezlonglarla sahili kapatmaya kabahat yaptırımıyla ecrimisil uygulamasının düzenlemesi gibi öneriler yer alıyor.
Denetim ve yaptırımların tek elden yürütülmesi için kıyı kurulu oluşturulması, kumsal kulüplerine ruhsat verilmemesi gibi öneriler yer aldı. Bununla birlikte ruhsatsız yapıların yıkılması, kıyıda ecrimisil uygulamasının yeniden düzenlenmesi, polis ve jandarmaya kıyı denetim görevi verilmesi gibi öneriler de raporda mevcut. Raporda kuralları ihlal edenlere işgal ettiği yüz ölçümü de dikkate alınarak idari para cezası kesilmesi gerektiği ve kabahat konusu eşyaların mülkiyetinin kamuya geçirilmesi mümkün olmalı ifadesi de yer aldı.
Bir komisyon kurulup kıyılarda bir düzenleme getirileceğini, beach adı altında kapatılan yerlerin iptal edileceği, plajda hiçbir şekilde işletmelere izin verilmeyeceğine ve bunu da polisimizin, jandarmamızın denetleyeceğine dair bir çalışma başlatılmış durumda. Buna çok sevindik. Umarız ki bir an evvel mecliste yasalaşıp hemen uygulamaya koysunlar. Bizim buradan sizlerden ricamız böyle bir durumla karşılaştığınız zaman tepkinizi koymanızdır. Deniz çizgisinden geriye doğru yüz metre kamunun malıdır. Hiçbir şekilde bir kimseye orayı işgal etme, ettirme hakkına kimse sahip değildir. Orası Yüce Türk milletin tapulu malıdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.